1908'de kurulan Türk Derneği ilmi bir dernekti daha çok. İlim adamları yurt dışından da üyeler kabul edebiliyordu. Öyle bir dernek idi. Çok sürmedi, çok da tutmadı. Ondan sonra bir de Türk Yurdu Cemiyeti kuruldu. 1911. Biri 1908, biri 1911. Türk Yurdu Cemiyeti kuruldu. Bu Türk Yurdu Cemiyeti daha kısa ömürlü oldu. Yalnız bir kalıcı tarafı oldu. Bugün söz konusu ettiğimiz kalıcı tarafı ne? Türk Yurdu Cemiyeti Türk Yurdu Dergisi diye bir dergi de yayınladı. Bugünkü bildiğiniz Türk Yurdu Dergisi. Bakın Ocağın 99. yılı, derginin 100. yılı. Sebep bu. Türk Yurdu Dergisi Cemiyeti kendi adıyla, bir de Türk Yurdu. Mehmet Emin Yurdakul bu derginin ilk imtiyaz sahibi. Şair. Hani ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur diyen Mehmet Emin <coughs> Yurdakul. Bu dernek uzun sürmedi. Kurucuları da bir sene sonra Yusuf Akçora da dahil, Mehmet Emin Yurdakul da dahil, Ahmet Hikmet Müftüoğlu da dahil, Hüseyinzade Ali Bey de dahil. Bunlar kurucularıydı. Bir yıl sonra Türk Ocaklarını kurdular. Hepsi de oraya geçtiler. Efendim Türk Ocakları dergiyi de kendi yayın organı olarak ne yaptı? Kabullendi ve yayınına devam etti. Mehmet Emin Yurdakul çok kısa bulundu şeyde. Türk Yurdu dergisinin idareciliğinde Erzurum'a tayin edildi. Vali gidince oraya Yusuf Akçora aldı derginin yayın görevini, imtiyaz hakkını. Bu Yusuf Akçora'nın tabii bu konuda hizmeti çok. Türk Ocağı'nın kuruluşunda da var. Türk Yurdu Derneği'nin kuruluşunda da var. Türkiye'de Yusuf Akçora çok tanınmıyor. Hatta aklımdan geçiyor, bu Ocak'ta bir günde Yusuf Akçora günü yapmak lazım. Kazan Türklerinden Yusuf Akçora. Ondan dolayı belki Ziya Gökalp'le de aralarında böyle hafif bir sürtüşme de var. Cumhuriyet devrinde 1935'te öldü Yusuf Akçora. Atatürk'ün dış politika danışmanıdır. Tarih Kurumu'nun ilk başkanı idi filan. Ta 1924'e kadar Türk Yurdu Dergisi'nin imtiyaz sahibiydi. 24'te Türk Ocakları Genel Merkezi'ne hakkını devretti. Ama Türk Ocağı adına çıkarıyordu tabii şeyde. Ama şahıs olarak onun üzerinde bulunuyordu bu derginin çıkışı. Şimdi efendim Türk milliyetçiliği niye sonradan çıktı, niye sonradan geldi? Osmanlı Devleti parçalanmasın diye. En son biz kullandık, onu söyleyecektim. Ziya Gökalp mikrop diyor filan demiştim. Şimdi mikrop derken ne diyor bakınız.
İslam aleminin son ümidi olan Osmanlı Devleti'ni 100 seneden beri parçalayan manevi bir mikrop var. Bu mikrop şimdiye kadar Osmanlılığın düşmanı idi ve İslamiyet'e büyük zararlar verdi. Fakat artık İslamların lehine dönerek yaptığı zararları telafi etmeye çalışıyor. Bu mikrop milliyet fikridir. Osmanlı gibi bir yapının tersi. Şimdi şartlara göre düşünmek lazım milliyetçiliği. Neyse olan oldu. Milliyet fikri İslamiyet aleyhinde ne yapmak mümkünse yaptı. Artık bu silahı kullanma sırası İslam alemine geldi diyor. Türk milliyetçiliği işte ondan sonra gündeme çıktı. İttihat Terakki İdaresi'nin de Osmanlı Devleti'nin de politikasında İttihat Terakki İttihat anasırı denedi. Daha tam iktidara gelmeden 1908'den sonraki yıllarda denedi. Ama tutmadı. Yahya Kemal de anlatıyor öyle olduğunu. Efendim sonra İslamcılık, Osmanlıcılık politikalarının hepsini beraber denedi. O da olmadı. İttihat Terakki en son Türkçülük hareketini devlet politikası haline getirdi. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın içinde artık bu hareket gündeme geldi. Yani devletin politikası oldu ki o politika Cumhuriyet devrinde de olduğu gibi yansıdı. Şimdi azınlıklar ne yapıyorlarmış bakınız. O devirde Yahya Kemal anlatıyor. Şüphesiz Albert Sorel'in üzerimde tesiri olmuştur. Albert Sorel Paris'te tarih felsefesi hocası. Şark meselesi üzerinde çok geniş kitap yazan bir adam. Yahya Kemal'in Paris'ten hocası. Özel sohbetlerinde bulunduğunu anlatıyor. Fakat beni başka bir şey milliyetçi yaptı. Bunu anlatayım. Paris'te talebe mitinglerine katılıyordum. Balkan Harbi arifesinde bizim azınlıklar, Rumlar, Bulgarlar vesaire büyük büyük mitingler tertip ediyorlardı. O sıralarda bizim Jön Türkler Abdülhamid'i yıkmakla meşguldüler. Yoksa Türk milletinden falan haberleri yoktu. Baktım bu Rumların, Bulgarların yıkmak istedikleri Abdülhamid değil. Hani Abdülhamid düşmanlığı meselesi var ya o. Başka bir şey. Bunlar Türk milletini yıkmak istiyorlarmış. Demek Türk milleti diye bir şey var. Bu nasıl millettir? Mazisi nedir diye merak etmeye başladım. Zaten Siyasi İlimler Mektebi'nde tarih okuyordum. Türk milletinin mazisini öğrenmek için tarih kitaplarını karıştırmaya başladım. İşte bende milliyetçilik hissi ve milliyetçilik böyle doğdu. Milliyet hissi ve milliyetçilik böyle doğdu diyor. Gene Ziya Gökalp, milliyet hissini, milliyet fikrini İslam alemine ilk sokanlar Araplar ve Arnavutlardır diyor. Mısır'da Abduh, Şeyh Abdullah Nedim Arap milliyetini, İstanbul'da da Naim Bey Fraşeri Arnavut milliyetini diriltmeye çalışıyorlardı. Türk düşmanlığı da yapıyorlardı diyor. Hatta çok tanıdığım birisi, şahsiyet isim vermiyor, Gökalp anlatıyor. Niye söylüyorum bunları? İşte o demin söylediğim fikir. Yani Türkçülük mü Osmanlı Devleti'nin dağılmasına vesile oldu, yoksa dağıldıktan sonra mı Türkçülük ortaya çıktı? Çünkü bu piyasada çok konuşulan bir şey. Benim duyduğum kahvelerde falan duyuyoruz ya, ondan söylüyorum bunu.
İsmail Bey, özür dilerim. Hemen orada bir araya girebilir miyim?
Buyurun.
1911-12 yıllarında İttihat ve Terakki Cemiyeti Paris'teki yayınladığı beyannamede Ermeni, Rum vesaire komitecilerin imzalarıyla beraber yayınlarlar.
Evet. İttihat-ı anasırcı diye.
Yani hareket ikinci Abdülhamit'e değil Türklere teşekkür ederim.
Evet. İttihat-ı anasır dedik ya. Biz, bak şimdi bir Arnavut doktor şöyle diyor Ziya Gökalp'e. Biz Arnavutlar istibdadı yıkmak için Türklere yardıma hazırız. Fakat bilmelisiniz ki bizim düşüncemizde bir Abdülhamid istibdadı yok. Bir Türk istibdadı vardır. Bugünkü idareden sorumlu olan doğrudan Türklerdir. Eğer bu zalim hükümete son vermezseniz biz tüfeklerimizi sizi temsil eden şahsa değil, doğrudan doğruya sizin göğsünüze çevireceğiz. Açık seçik bir şey bu.
Kerem Bey dedi işte.
Heh. O zamandan beri dikkat ettim, Arnavut gençleri Türklerin ilerlemeye kabiliyetleri olmadığına dair mantıklar yürüterek milliyet duygusunu yayıyorlardı.
Hocam İsmail Bey, bir dakika.
Bu telkinleri, efendim,
Bir dakika ara istiyorum İsmail Bey. Bir dakika ara istiyorum. Bir misafirimiz geldi. Bir dakika ara, ondan sonra tekrar başlayalım.
buyurun buyurun, bekliyorduk zaten misafirimizi. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz abi.
Ahmet Hocam böyle buyurun.
Ama İsmail devam edin.
Şimdi Türk Ocakları'nın kurulduğu şartlar, zemin bu. Efendim bir tarafta gayrimüslim azınlıklar derneklerini kurmuş, toplantılarını yapıyor, gazetelerini çıkarıyor, derneklerini çıkarıyor. Bir tarafta gayri Türk Müslüman azınlıklar derneklerini kurmuş, gazetelerini çıkarıyor, dergilerini çıkarıyor. Efendim toplantılar yapıyorlar, nümayişler yapıyorlar. Ama devletin asli unsuru, kurucu unsuru Türklerden bir şey yok. Dernek yok, gazete yok, fikir birliği yok. Tek tek şeyler var. İşte bunlar önce tıbbiyedeki gençleri, Efendim Mülkiye'deki gençleri harekete geçiriyor. Bunların zoruna gidiyor. Benim bunların durumunu okurken çeşitli yerlerden aynen Necip Fazıl'ın mısrağı aklıma geliyor. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya gibi. Bizimkiler sığıntı gibi, ötekiler Tıbbiye'nin mektebinde, İstanbul'un sokaklarında nümayişler yapıyorlar. Dernekleri var, gazeteleri var. Ama memleketin asli sahibi ortada yok. Hem de hor görülüyor. Bir de Türk'ün hor görülmesi de var. İşte bu zorlarına gidiyor o zamanki gençlerin. Bu gençlerden 228 tıbbiyeli, mülkiyeli gizli gizli toplantılar yapmaya başlıyorlar. Ne yapabiliriz bu duruma çare olmak üzere diye. Efendim <coughs> bu gençlerin içinden belli sayıda kişi seçiliyor temsilci. 1911 Mayıs'ında, baharında 11 kişilik temsilci grubu. Komisyon kuruyorlar. Türk Ocağı'nın çekirdeği de, işte fikir çekirdeği de orada. Bunlardan Hüseyin Baydur adlı genç bir mektup hazırlıyor. Beyanname şeklinde mektup. Bunu devrin bütün ünlü yazarlarına, hocalarına, gazetecilerine gönderiyorlar. Türk ırkının maarif ve mekteplerine hizmet ederek içtimai geleceğini temin emeliyle toplanmış 190 tıbbiyeli adına diye altında imza var. Ne diyorlar burada? Özetle bu şeyin tam metni yok. İşte Yusuf Akçora yazıyor bunları. Türk kavmi hayatı inkıraz yaşamaktadır. Yani çöküş hayatı yaşamaktadır. Buna seleflerimiz, yani öncekiler gibi ilgisiz kalamayız. Önceki kuşak nesil gibi ziraat, ticaret, sanayi ile kazanılmış bir içtimai hakimiyeti kuru bir siyasi hakimiyeti tercih ederiz. Yani Türklüğü kurtarmak için kurucu siyasi politikalardan ziyade Türk milletinin ticarette, ziraatte, sanayide gelişmesini, ayakları üzerine durup hayatını düzenlemesini istiyorlar. Her türlü, burası önemli, hala önemli bir şey. Her türlü parti ihtilaflarının üstünde, her türlü siyaset dağdağlarının dışında yeni bir fikir cereyanı doğması gerektiğine inanıyoruz diyorlar. Bu gençler bu minval üzere zamanın ünlülerine, mesela şair Mehmet Emin Yurdakul, Ahmet Ferit, sonra tek soyadı var, Müfide Ferit evli, Yusuf Akçora, Mehmet Ali Tevfik, Emin Bülent Serdaroğlu. Emin Bülent Serdaroğlu, Kin şiirinin sahibi, Türk'üm ve düşmanım sana kalsam da bir kişi diyor ya, Atatürk şiirini okuyor o. Efendim Ahmet Ağaoğlu, Bu Azerbaycan'dan gelen şeylerden. Rıza Tevfik, Ziya Gökalp vesaire bunlara mektup gidiyor. Efendim bunlardan Ahmet Ferit Tekin evinde toplanıyorlar. 1911 Temmuz ayında bu gençler toplanıp orada bir karar alınıyor. Efendim ne yapılabilir? Milliyet esasına müstenit bir dernek kuralım. Türk milliyetçileri olarak millete dayanan. Diğerleri neydi? İttihadı Anasır vatandaşlık esasına dayanıyordu. Efendim İttihadı İslam da dindaşlık esasına dayanıyordu. Bu milliyet esasına dayanıyor. Üçüncü fikir bu. Üç tarz siyaset. Yusuf Akçura'nın üç tarz siyaseti bunu anlatır zaten. Hangisi uygulanabiliri anlatıyor orada. Uygulanır mı, uygulanmaz mı? Küçük bir makaledir. Küçük bir kitap. Uzunca bir makale, küçük bir kitap Yusuf Akçura'nın. 1904'te Türk milliyetçiliğinin de esas beyannamesi çekirdeği orada ortaya konuyor. Yusuf Akçura o bakımdan da önemli bir şahsiyettir Türk milliyetçiliği tarihinde. Efendim, Mehmet Emin Yurdakul başkanlığında geçici bir heyet kuruluyor. Bu toplantıdan sonra. O geçici heyette kimler var? Ahmet Ferit Tek, Yusuf Akçora, Mehmet Ali Tevfik, Doktor Fuat Sabit. Bu Fuat Sabit Türk Ocağı tırnak içinde adını ilk telaffuz eden ve ocağa isim bulan kişi. Doktor Fuat Sabit ocağa ilk isim bulan kişi. Efendim bu yazın çalışmalar başlıyor ta 25 Mart veya 22 Mart'ta diyenler var. Eski takvimde 9 Mart diye söylüyorlar. Bu 9 Mart'ta Türk Ocağı'nın bütün kuruluşları tamamlanıyor. Kurucu heyeti, kurucu unsurları olarak resmi statü kazanıyor ilk defa. Ezan okunuyor. Türk Ocağı'nın kuruluşunda neler var esas? Nizamnamesi. Ha bu nizamname yani tüzüğü, bugünkü tüzüğü gene Sırat-ı Müstakim'de yayınlanıyor. Ben bunu niye söylüyorum?